Benim adım Kayra. Yaşadıklarımı anlatmak zorundayım. Çünkü sustukça daha kötü oluyor. Ama paylaşmaktan da korkuyorum. Kimseye zarar gelmesini istemiyorum. Üniversiteyi bitirdiğim yılın yazında köydeki babaannemin yanına gitmiştim. O yazı orada geçirmek istiyordum. Küçüklüğümde de çok gittiğim bir yerdi. Ama bu sefer farklı bir hava vardı. Özellikle köyün mezarlığının oradan geçerken garip bir ürperti hissediyordum. Sanki biri beni izliyordu. Bir gün kahvede otururken çocukluk arkadaşım Erdal geldi. Üzerinde garip bir yorgunluk vardı. Gözleri çökmüştü. Beni dışarı çağırdı. Sigarasından derin bir nefes çekti ve "Kayra, sana bir şey anlatmam lazım ama kimseye söylemeyeceksin," dedi. Başını eğdi ve kısık bir sesle devam etti. Birkaç hafta önce Hasan'la bir büyücüye gittik. O an içimde bir sıkıntı belirdi. Köyde büyüyle uğraşan biri olduğu yıllardır konuşulurdu. Ama herkes sadece dedikodu zannederdi. Neden büyücüye gittiniz diye sordum. Erdal titreyen elleriyle yüzünü ovuşturdu. Bir kıza tutuldu. Deli gibi aşık olmuştu. Ama kız başkasını seviyordu. O da kara büyü yaptırmaya karar verdi. Ben de yanında gittim. Yalnız bırakırsam başına iş alabilirdi. Erdal, mezarlığın arkasındaki eski harabe evde yaşayan yaşlı bir kadından bahsetti. Ona Koca Ana diyorlarmış. Koca Ana Hasan'a bir muska yapmış ve bunu kızın yaşadığı evin eşiğine bırakmasını söylemiş. Ama olaylar bundan sonra korkunç bir hal almış. Hasan muskayı bıraktığı gece uykusunda boğuluyormuş gibi hissetmiş. Gözlerini açtığında odasının tavanında siyah bir silüet gördüğünü söylüyordu. Kıpırdayamıyormuş, sadece görebiliyormuş. O geceden sonra sesi değişti. Rüyalarında sürekli bir mezarlık gördüğünü anlatıyordu. Sonunda iyice aklını kaybetmeye başladı. Erdal'ın anlattıkları beni gerdi. Ona beni Hasan'la görüştür, konuşayım dedim. İstemedi ama ısrar edince kabul etti. Akşam Hasan'ın evine gittiğimizde içeriden gelen garip iniltiler tüylerimi ürpertti. İçeri girdiğimde Hasan'ı yatağın kenarında cenin pozisyonunda yatarken buldum. Üstü başı perişan haldeydi.
Gözleri kıpkırmızıydı ve bir şeyler mırıldanıyordu. Beni bıraktılar ama geri gelecekler. Ve tam olarak anlamadığımız şeyler. Aralarından sadece birkaçını seçebildim. O gece orada iki üç dakikadan fazla durmadık. Dışarı çıktık. Erdal bana bir şey daha söyledi. Koca ana bize demişti ki, eğer büyüyü bozmaya çalışırsanız bu sefer sizi alırlar. Erdal'ın umutsuz yüzüne dönüp mutlaka bir çözümü olmalı dedim. Evimize döndük. Yatağa yattım. Huzursuz ve çaresiz vaziyette düşüncelerle uykuya daldım. Ben bu işin peşini bırakmadım. Birkaç gün sonra köyün hocasına gittim ve durumu anlattım. Yüzü asıldı. O kadın bu işin ehli Kayra, şeytanla pazarlık etmiş. Bunlar bozulmaz dedi. Ama yine de bana bir Kur'an verdi ve bazı duaları okumamı söyledi. Bu işlere bulaşmamam konusunda temkinde bulundu. Erdal ile karşılaştık. Konuştuklarımı anlattım ama hiç oralı olmadı. Normal biraz sohbet ettikten sonra evime döndüm. Kur'an eğitimim vardı. Yani okumayı zaten biliyordum. Abdestimi aldım. Hocanın bana verdiği Kur'an'dan sürekli olarak çözüm yolları arıyordum. Türkçe meali de vardı içinde. Hem araştırma olarak kullandım hem de şifa niyetine okudum. Sonrasında yorgun düştüm ve uyudum. O gece rüya gördüm. Hasan ile ilgili. Fakat hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama kalktığımda kötü bir his vardı içimde. Günlük köy işlerini hallettim. Oturduk kalktık derken saat epeyce geç oldu. on bir buçuk civarıydı sanırsam. Erdal ile sözleşip Hasan'ın yanına gittik. Kapıyı çaldık. Evde kimse yoktu. Kapı açıkmış. Kapıyı tıklarken kendiliğinden açıldı. Ev sessizdi. Kimse yoktu. Ama ışıklar açıktı. Hasan diye seslendik. Fakat cevap yoktu. Odasına doğru gittik ve içeriye girdik. Hasan dümdüz bir şekilde kasılmış yatıyordu. Sanki birisi onu zorla esas duruşundaki gibi tutuyordu. Öldüğünü ilk gördüğümüzde anlamıştık. Gözleri tamamen bembeyaz olmuştu. Erdal sinir krizi geçirdi. Ben ise donup kalmıştım. Jandarma ve sağlık ekibi geldi. Baktı ama rapora sadece kalp krizi yazıldı. Ancak biliyordum, bu böyle bir şey değildi. Hasan o mezarlığa defnedildi. En başından beri beni huzursuz eden o yere. Köyde o günden sonra kimse büyüden bahsetmez oldu. Hatta köy halkı kendi aralarında köyü terk etmek gibi konuşmalar olduğunu işittim. Büyücü çoktan civarı terk etmişti bile. Belki de bu köylüleri daha çok endişelendiriyor. Büyücü olacaklardan kaçıyor algısı yaratıyordu. Hasan'ın başına gelenler sadece bir başlangıçtı.
O büyü bozulmadı. Lanet devam ediyor. Beni gece takip eden, insanları da takip eden gölgeleri hissediyorum ve duyuyorum. Gözlerimi her kapattığımda o mezarlığı görüyorum. Ben köyden ayrıldım, eve döndüm. Fakat o lanet bir leke gibi hayatıma yapıştı. Döndüğüm gün Hasan ile benzer bir şekilde bir kişi daha ölmüş. Erdal bizim köye yakın bir köyde yaşayan amcayla köyde yaşanan son durumlar hakkında konuşurken amca birden sizin orada o büyücü kadının evine çok giren çıkan olurdu. İyi olmuş gittiği demiş. Bu sayede köyün belki de yarısından fazlasının büyü yaptırmak için koca anayı ziyaret ettiği ve büyü yaptırdığını öğrenmiş olduk. Sadece Hasan'ın sırası gelmişti ve Hasan'ın dediği gibi geri geldiler. Birini daha aldılar. Artık orada olmasam da laneti hissediyorum. Artık ben de rüyalarımda Hasan gibi mırıldanıyorum. Beni bıraktılar ama geri gelecekler.